Audio Jungle. Audio Jungle.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. E, bu videomuzda e, daha önce çektiğimiz Android ekranın e, devamı niteliğinde bir video olacak. Daha önceki videoda e, ürünü kutudan çıkararak detaylı bir şekilde inceledik. E, bağlantılar hakkında bilgi verdik. E, bu videoda ise e, devam ederek ürünü çalıştırıp burada masa üstünde testini yapacağım. Ürünü Fiat Albea aracımız için aldık. Cihaz için şöyle bir çerçeve aldım arkadaşlar. E, bu çerçeve yirmi ile otuz lira arasında e, internet sitelerinde satılıyor. E, normal kullanım amacı e, teyip için. Şu şekilde üstte teybi montajını yapıp altına da e, saklama gözü olarak kullanıma uygun. E, buradaki parçayı kıl testereyle kesip bu aradaki alanı açtık. E, normalde direkt yedi inç double cihazlar için de çerçeve var ama onun fiyatı yüz yetmiş yüz seksen lira civarında. E, daha hesaplı olması açısından e, böyle bir karar verdik. E, ürünümüzün montajını buna yapacağız. Arkası da şu şekilde. E, ben yanlarına delik açtım arkadaşlar. E, bu deliklerden aynı şekilde ekran içinde açtım. Buraya denk gelecek şekilde montaj ayaklarıyla birleştireceğim. Ürünü şu şekilde üstten geçiriyorum. Geçirdikten sonra iki tane akıllı vidayla tutturacağım. Arkadaşlar ekranın bu orta kısmında herhangi bir şey yok. Ben içine açıp baktım. E, bu burası metal ama alt tarafı plastik. Plastiğin olduğu yerden cihazımızı sabitleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Şuradan cihazımızı sabitleyeceğiz. Metal ayakların montajını yapacağım. Daha sonra diğer tarafın metal ayağını tak.
Cihazımız sağlam bir şekilde oturdu arkadaşlar. Şimdi cihazın enerjisini verip çalıştıracağız. Artı ucu taktım. Eksi ucumuzu da taktım arkadaşlar. Sol tarafta bulunan ışıklar yandı. E, Fiat amblemi de geldi. Ürün dediğim gibi Android bir cihaz arkadaşlar. İlk videoda detaylı olarak bahsettiğim için bu konulara çok değinmiyorum. Açılış süresi ortalama bir gigabayt RAM var. Ana menümüz bu şekilde arkadaşlar. Uygulama kısmına girdiğimizde en başta Bluetooth, Bluetooth'tan cihaz eşleştirip arama yapabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Ayarlar kısmında ürünün ismi ve cihazın eşleştirme şifresi mevcut. Daha sonra cihazda yüklü bulunan navigasyon sistemi. Herhangi bir veri istemiyor arkadaşlar. E, G P S'imiz şu anda burada masa üstünde. Bakalım buradan konumumuzu alabilecek mi? Evet arkadaşlar, geçerli konumumuzu aldı. Bir rota oluşturalım arkadaşlar. Herhangi bir yer. İzmir yazıyorum.
Rotayı oluşturuyor. Saronlu Manisa üzerinden başlatıyorum.
Yüz metre sonra sağa dönün, sonra düz gidin.
Evet, Türkçe seslendirme mevcut. Ve bu şekilde e, internet bağlantısına ihtiyaç duymadan e, rota oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. Tekrar menüde radyomuz var. Radyo kablomuz bağlı değil şu anda. O yüzden çeken bir istasyon yoktur. Buradan da çıkıyorum. E, videolar. Arkadaşlar burada U S B flash'taki herhangi bir video izleyebilirsiniz. Buradan da çıkıyorum. Müzik. Burada da flash'ta bulunan müzikleri açabilirsiniz. Yani en son şarkı nerede kaldıysa oradan direkt devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sesini açalım biraz. Listeyi görüntüleyip buradan şarkılarınızı görebiliyorsunuz. Daha sonra şarkıyı durdurup buradan da çıkıyorum arkadaşlar. Daha sonra araç ayarları var. Burada cihazla ilgili tüm ayarlar mevcut. E, device port var en üstte. Burada yani elinizde bir servis dokümanı olmasa bile bağlantıları soketlere tek tek tıklayarak görebiliyorsunuz. Burada sistem bilgisi var arkadaşlar. Android sekiz bir yüklü, bir gigabayt RAM'e on altı gigabayt hafızaya sahip. E, dört çekirdekli bir nokta üç gigahertz işlemcisi var. Ekran bin yirmi dörde altı yüz H D bir ekran. Ses ayarlarında da buradaki equalizer'lar hazır. Equalizer'lar mevcut. Burada değişikliği yapabilirsiniz. Fabrika ayarlarının şifresi dört tane sekiz arkadaşlar. Burada birçok testler var, ayarlar var. E, buranın, e, burada Türkçe desteği yok, İngilizce. Araç ayarları var. Android ayarları. Android ayarlarından internete bağladım arkadaşlar, kablosuz. Şu anda evin internetine bağlı.
Yine herhangi bir telefon gibi hesaplar, uygulamalar, tarih, saat, dil bu şekilde bu ayarlar kısmından ayar yapabiliyorsunuz. A U X dediğimiz bir uygulama var. Buradan dışarıdan herhangi bir ses ya da görüntü cihaza aktarabilirsiniz. Daha sonra Chrome uygulaması arkadaşlar. Normal telefonlarda bulunan tarayıcımız gibi girip Google'dan istediğimiz yere girebiliriz. Örnek olarak sahibinden nokta com'u açıyorum. Tabi burada veri hızı da önemli. Bu şekilde ekranı da büyütebilirsiniz. Daha sonra tekrar uygulamalara giriyorum. Dosya yöneticisi, cihazın kendi dahili depolama alanı ve şu anda da takılı olan flash belleğin içerisindeki dokümanlar. Tekrar çıktıktan sonra Google'ın kendi Maps haritalarının bulunduğu uygulama var. Bu şekilde sürekli alışık olduğunuz Google Maps'i de kullanabilirsiniz. Yine konumumuzu bulsun. Aynı şekilde biraz önce cihazın kendi üzerinde bulunan navigasyon sisteminin bulduğu konumdayız. Buradan da çıkıyorum. Hesap makinesi, bunlara çok değinmeyeceğim arkadaşlar. İndirilenler, manuel dediği kendi kurulumla ilgili. Burada da dil desteğimiz yok. İngilizce. Ama bunların çoğunu zaten anlattık. Buradan da çıkıyorum. M X Player var arkadaşlar. Güzel bir video programı, tavsiye ederim. Kullanışlı. Daha sonra Phone Link dediğimiz bir uygulama var. Bu uygulamada da Tima aplikasyonu yüklerseniz U S B kablosuyla cep telefonunuzun ekranını bu cihaza yansıtabilirsiniz. Buradan da çıkıyorum arkadaşlar. Bir sonraki menüde Play Store var. Tüm uygulama oyunları cihazınıza indirebilirsiniz. Daha sonra üzerinde yüklü olan navigasyon uygulamamız var. Bunu biraz önce açmıştım arkadaşlar. Dediğim gibi veri istemiyor. Direkt buradan Rotayı iptal et diyorum. Ve buradan da çıkıyorum. Takvim, U S B D V R, ön kayıt kamerası bağlamak için. Herhangi bir şey bağlı olmadığı için uyarı verdi. Ve son olarak da YouTube uygulamamız var. İnternet veriniz olduğu sürece YouTube'dan dilediğiniz videoları izleyebilirsiniz. Buradan kendi kanalımı daha önce açmıştım. Burayı açıp en üstteki videoyu çalıştırıyorum. Videoyu tek ekran yapıp cihazınızı ortalama, yani fiyatına göre fazlasıyla fiyat performans ürünü. Son olarak arkadaşlar geri görüş kamerasını da çalıştırıp aktif edeceğim. İlk videoda soketlerimizi yerleştirmiştik. Video sinyal ucumuz bu arkadaşlar. Geri görüş kamerası için. Buna uzatma kablomuz olan video sinyal kablomuzu takıp burada bulunan kırmızı tetik kablosunu da back kablomuz var arkadaşlar. Bu back kablosuyla bağlıyorum tetik alması için. Daha sonra geri görüş kameramızı bağlıyoruz. Video sinyal ucumuzun diğer ucunu kameraya takıyorum. Enerji soketini taktıktan sonra enerji soketimizin artı ucuyla kameramıza giren kablonun uçlarını birbirine bağlıyorum. Eksi ucu bağlamamıza gerek yok arkadaşlar. Burada sinyal ucu üzerinden dış şaseden eksi ucu geliyor. Artıyı bağlamanız yeterli. Ardından cihazımıza, yani geri vitese takmış farz ederek cihazımıza, yani geri görüş kameramıza daha doğrusu enerji vereceğiz.
Enerji verdiğimiz anda da geri görüş kameramız aktif oldu. Araç üzerinde çok detaylı gösterim yapamayabiliyoruz. O yüzden böyle masa üstünde göstermek istedim arkadaşlar. Bakın eksiği bağlamadım. Kameramız şu anda aktif. Geri vitesten çıktığını düşünüyoruz aracın. Açıyorum ve enerji gittiğinde de ekran normale dönüyor. Ürünü genel olarak tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani fiyatına göre e, kesinlikle tavsiye ederim. E, birçok özellik geliyor. Geri görüş kamerası dahil. E, üç yüz yetmiş liraya sipariş vermiştik. E, elli altmış lira civarı bir vergi çıkmıştı. E, bu çerçeveyi de yirmi beş yirmi altı liraya sipariş verdim diye hatırlıyorum. Yani toplamda dört yüz elli civarında bir ücrete tabi oluyor. Ya bunun için değer mi? Kesinlikle değer. E, araç üzerinde de montajını yaptığımız zaman yeni bir video çekeceğiz. E, bu videoluktan da bu kadar arkadaşlar. E, desteklerinizi bekliyorum. E, görüşmek üzere.